Kişisel veri işleme envanteri e, VERBİS'in çok önemli bir kısmını aslında e, oluşturuyor. Kayıt yükümlüsü bulunan, VERBİS'e kayıt yükümlüsü bulunan veri sorumlularının kişisel veri işleme envanteri yükümlülüğü de bulunma, bulunmaktadır. Dolayısıyla eğer sizler VERBİS'e kayıt yükümlülüğünüz varsa e, öncelikle envanterinizi hazırlamanızda çok büyük fayda var. Çünkü envanter çok detaylı bir biçimde faaliyetleriniz ve süreçlerinizi e, bir tabloya işlemeniz anlamına geliyor. Bunu işledikten sonra, bunu hazırladıktan sonra çok rahatlıkla VERBİS'e kayıt yükümlülüğünüzü yerine getirebilirsiniz. Uyum için neler yapılmalı? Aslında belki gün içinde burada çok bahsedildi ama e, galiba Serbülent Zeren Bey de bir ekip oluşturulmasından bahsetmişti. Bir ekip olabilir, birkaç kişi olabilir. E, şirketinizde kişisel veri koruma konusunda bir görevlendirme yapmanızda büyük fayda var. Veri analizi yap- yapmanızda çok e, büyük fayda var. Ne tür veriler işlediğinizde, özel nitelikli mi, kişisel veri mi, yoksa e, özel nitelikli dışındaki kişisel veriler mi? Bunlara karar vermek açısından ne tür kişisel verilerini işlerinizi analiz etmeniz önemli. Kişisel veri işleme envanteri dediğim gibi hazırlamanız çok önemli. Kişisel veri saklama imha politikanız da burada çok önem arz etmekte. E, VERBİS'e kayıt yükümlülüğü bulunan kişisel e, VERBİS'e kayıt yükümlülüğü bulunan veri sorumlularında kişisel veri saklama imha politikası hazırlaması çok mühim. Ki, e, VERBİS'e kayıt yükümlülüğünüz olmasa da e, kişisel veri saklama imha politikası hazırlamanız özellikle aydınlatma yükümlülüğünü yerine getirmeniz açısından oldukça mühim. Dolayısıyla kesinlikle önerilir. Çalışanlarınızı eğitim ve farkındalık oluşma faaliyetleriniz de burada mühim. E, çalışanlarınızla gizlilik sözleşmeleri burada e, aranızdaki ilişkinin çerçevenin çizilmesi açısından çok önemli. Aydınlatma metinleriniz çok çok önemli. E, kanuni olarak yaptırım var. Periyodik imha sürelerinizi belirlemeniz yine veri saklama imha politikası çerçevesinde önem arz etmekte. Benden iki önceki sunumcu e, beyefendi, ismini, ismini hatırıma getiremedim. Cezalardan zaten bahsetti. Ben sadece ceza bahsetmeyeceğim ama yirmi beş milyon, yirmi beş bin T L ile bir milyon T L arasında e, ver, VERBİS'e kayıt yükümlülüğünü ve bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyen e, veri sorumluları Özgür Bey, evet Özgür Eralp Beyefendi, yirmi beş, yirmi beş bin, yirmi bin T L ile bir milyon T L arasında e, idari para cezası öngörülmüş durumda. Sabrınız için teşekkür ederim. Sağ olun.
Üstadım müthişsiniz. Hepsini yetiştirdiniz. Ee, tebrik ediyorum. Ben sizi ortaya rica edeyim ve e, plaketlerinizi vermek üzere e-Safe kurucusu ve aynı zamanda zirve başkanı Sayın Musa Savaş'ı da sahneye rica edeyim.